Yunanistan'da dün yapılan erken seçimlerde Radikal Sol Koalisyon İttifakı Syriza yüzde otuz altı nokta otuz dörtlük oy oranıyla seçimin galibi oldu.
Το Κομμουνιστικό Κόμμα από δεκατρείς ως δεκαέξι έδρες.
Radikal Sol Koalisyon kırk bir yıldır sağ ve sosyal demokrat iktidar egemenliğinin ardından Yunanistan'da hükümet koltuğunu ele geçiren ilk sosyalist oluşum oldu.
Η ανταρσία από μηδέν κόμμα έξι έως ένα κόμμα έξι έδρες μηδέν.
Seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından halka seslenen Syriza lideri Alexis Tsipras, A B, I M F reçeteleriyle getirilen kemer sıkma politikalarının geride kaldığını söyledi ve seçim zaferini ekonomik kriz yüzünden Yunanistan'ı terk etmek zorunda kalan gençlere ve bilim insanlarına atfetti.
Ο διχασμός είναι το όπλο των δυνάμεων που κυβέρνουν.
Avrupa Birliği'nin mesafeli durduğu Syriza'nın seçimi kazanmasının ardından Euro-dolar paritesi de bir nokta on iki düzeyinin altına inerek on bir yılın en düşük düzeylerine geriledi.
Moderna e radicale per Syriza, che si è rivelata uno strumento utile per affrontare la crisi.
Στην αποστολή προς τη Γένοβα. Αλλά η Ιταλική αστυνομία.
Radikal Sol Koalisyon'un programında Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve Uluslararası Para Fonu'ndan oluşan Troika ile yapılan program kapsamındaki kemer sıkma önlemlerini kaldırmayı hedeflemesi ve borçların yeniden müzakere edilmesini istemesi Avrupa'da gerginlik endişesi yarattı.
Την Κυριακή ψηφίζουμε για τις ζωές μας, ψηφίζουμε για τους νέους και τις νέες.
Bunun yanı sıra Batı Trakya Türk azınlığına mensup üç Türk aday da Syriza saflarında Yunan Meclisi'ne girmeye hak kazandı.
είκοσι δύο έδρες. Η Χρυσή Αυγή από δεκαεπτά ως είκοσι.
Burada herhalde şimdi
Partisini yerel seçim sürecinden itibaren cemaatle ittifak yapmakla suçlayan ve yaptığı eleştiriler sebebiyle disiplin kuruluna sevk edilen C H P İzmir Milletvekili Birgül Ayman Güler bugün flash bir kararla partisinden istifa etti.
parlamenteriydi. Bize
C H P'yi sert sözlerle eleştirdiği süreç sonunda Yüksek Disiplin Kurulu ve Grup Disiplin Kurulu'na sevk edilen Güler, kurullara sözlü ve yazılı bir savunma vermedi.
Türk vatandaşlığını tarihten silmeye dönük olan girişim.
Disiplin süreci devam ederken İzmir Milletvekili Güler yaptığı bir açıklamayla partisinden istifa ettiğini duyurdu.
Öyle bir şey nasıl yok? Anayasa
Güler yaptığı istifa açıklamasında C H P'yi topa tutarken partiden yeni C H P diye bahsetti ve C H P'nin politik olarak tutarsız bir yapı olduğunu söyledi.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını öneriyorsunuz.
Partinin devletçilik ilkesini zamanı geçmiş olarak gördüğünü belirten İzmir Milletvekili, ulusal ekonomi anlayışının da terk edildiğini ifade etti.
Irkçılıktır diyor ve biz bunu tarih
Yerel seçimlerden itibaren partisiyle sık sık gerilim yaşayan Birgül Ayman Güler'in ve İstanbul Milletvekili Ercan Cengiz'in istifasıyla C H P'nin meclisteki koltuk sayısı yüz yirmi beşe düştü.
Kürt milliyetini eşit eş değerde gördüremezsiniz.
Başbakan Ahmet Davutoğlu, Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez başkanlığındaki Barış ve İtidal Temas Grubu üyelerini kabul etti. Başbakanlık Merkez Binası'ndaki basına kapalı toplantı yaklaşık bir buçuk saat sürdü.
أستاذ عبد المجيد نجار من تونس.
Kabule Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in yanı sıra uluslararası İslam camiasından birçok isim katıldı. Bunların içinde Riyad Yüksek Yargı Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Hamet Elbayati, Dünya Müslüman Alimler Birliği Genel Sekreteri Doktor Ali Karadağ, Bosna Hersek Reisül Uleması Hüseyin Efendi Kazoviç gibi isimler de bulunuyor.
Dualarınızı bekliyoruz.
وطبعا لأنني ألتقي بكم بعد أن أصبحت رئيسا.
Barış ve İtidal Temas Grubu geçen yıl İstanbul'da otuz iki ülkeden yaklaşık yüz elli alimin katılımıyla düzenlenen Dünya İslam Bilginleri Barış, İtidal ve Sağduyu İnisiyatifi toplantısında alınan kararla oluşturulmuştu.
There are certain nations,
Barış ve İtidal Grubu üyelerinin ziyaretinden sonra Başbakan Ahmet Davutoğlu Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı'nı kabul etti.
even maybe you know our
Başbakanlık Merkez Binası'ndaki kabul yaklaşık yarım saat ve basına kapalı sürdü.
cousins, linguistically.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da azınlıkların ruhani liderleriyle bir araya geldi. Rum Ortodoks Patriği Bartolomeo, Ermeni Patrik Genel Vekili Başpiskopos Aram Ateşyan, Süryani Katolik Patrik Vekili Yusuf Sağ, Süryani Ortodoks Kilisesi Mor Filoksenosu Metropolit Yusuf Çetin ve Türkiye Museviler Hahambaşı İshak Haleva ile öğle yemeğinde bir araya gelen C H P Genel Başkanı basına kapalı toplantının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Ruhani liderlerin aktardığı sorunları dinlediklerini ifade eden Kılıçdaroğlu, bu sorunların milletvekilleri tarafından parlamentoda dile getirileceğini bildirdi. Azınlık ruhani liderleri de Kılıçdaroğlu'nun davetiyle geldiklerini ve görüşmenin olumlu geçtiğini ifade etti. Temel olarak yaşadıkları sorunları aktardıklarını söyleyen din adamları mecliste de temsil edilmek istediklerini belirtti.
Sakın bizi hiçbir partinin elemanları olarak, şu partinin veya bu partinin elemanları olarak bu gözle bakmayınız. Biz tüm partilerin adamlarıyız. Memleketimizi seven, cumhuriyeti seven ve cumhuriyetin selameti, selameti için uğraşan o partideniz biz. Çünkü çok gerçekten çok kritik bir dönemden geçiyoruz. Yalnız Türkiye değil, bütün dünya, özellikle etrafımızdaki yaşanan olaylar.
C H P'den istifa eden İstanbul Milletvekili Ercan Cengiz dün düzenlenen bir törenle siyasete Merkez Parti'de devam edeceğini duyurdu. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğini duyuran Cengiz, yirmi beş Ocak Pazar günü İstanbul'da yapılan katılım toplantısıyla Merkez Parti'ye geçti. Abdurrahim Karslı'nın genel başkanlığını yaptığı Merkez Parti böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk kez temsil edilmiş oldu. Eski C H P'li vekil Ercan Cengiz, Merkez Parti'ye katılma sebebini ve partinin hedeflerini Ege Türk mikrofonlarına açıkladı.
İktidar iddiası olan bir parti. Ee, konuşmamda da ifade ettim. Ee, birleştirici özellikleri olan, Cumhuriyet değerlerine saygılı, hak ve hukukun üstünlüğüne inanan, bunları geliştirmeyi hedef edinen güçlü bir parti. Ee, bu kritik dönemde de çok önemli bir rol üstleneceğini ve e, iktidar olacağına güçlü bir şekilde inanıyorum. O yüzden buradayım.
Kızılçullu Kavşağı'ndaki tarihi su kemerlerinin altından geçen Meles Çayı'nda bir kişinin hareketsiz yattığını görenler durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri cesedi sudan çıkardı. Ceset kimlik tespiti ve otopsi için İzmir Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı ekipler son bir haftada Muğla, Aydın ve İzmir'de yetmiş bir göçmen kurtardı. İzmir Valiliğinden yapılan açıklamada ekiplerin Muğla'nın Bodrum ilçesi Adaboğazı burnunda Myanmar uyruklu toplam on iki göçmeni kurtardığı bildirildi. Aydın'ın Didim ilçesi Mavişehir açıklarında ise on bir Suriye, on dört Myanmar, üç Irak, bir Senegal ve bir Kamerun uyruklu olmak üzere toplam otuz erkek göçmen kurtarıldı. İzmir'in Seferihisar ilçesindeki Sığacık Körfezi'nde ise yirmi dört erkek ve beş kadın olmak üzere sekiz Suriye, iki Mali, bir Kongo, on yedi Eritre ve bir Gabon uyruklu toplam yirmi dokuz göçmenin kurtarıldığı kaydedildi. Ege Denizi'nde bu yıl kurtarılan göçmen sayısı iki yüz seksen altıya ulaştı. İyileşmeyen yaraları ağrısız, iltihapsız ve ucuz bir şekilde iyileştirmek amacıyla uygulanmaya başlayan elektrik tedavisi birçok hastaya umut oluyor. Işıklı havanın oksijen ve azot atomlarındaki yükleri değiştirerek deride elektrik akımı başlatan tedavi yöntemi dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde iyileşmeyen yaralara şifa olanağı sunuyor.
Balkan Ülkeleri Yara Dernekleri Konfederasyonu Başkanı ve dokuz Eylül Üniversitesi Yara İyileşmesi Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ali Barutçu yaptığı açıklamada elektrik tedavisinin bin sekiz yüzlü yıllardan beri dünyada uygulandığını anlattı.
Fakat elektrik uygulaması dediğimiz o zamanlar ve yakın zamana kadar uyguladığımız elektrik uygulamasında bir anot ve bir artı bir eksi kordonumuz vardı. Kablomuz vardı. Bunlar yaraya uygulanıyordu. Artı ve eksi kablolar uygulanıyordu ve orada artı ve eksinin arasında elektrik akımı sağlanıyordu. Şimdi bu iki bin on ikide icat edilen bu alet kablosuz elektrik stimülatörü diyoruz. Bunda kablo yok. Bu yukarıda gördüğünüz verdiği ışıkla havanın oksijen ve atomunun elektrik yüklerini değiştiriyor.
Tedavinin ilk uygulandığı hastalardan Marif Aslan, bacağının kesilmekten bu tedavi sayesinde kurtulduğunu ifade etti.
Tıp dilinde damar tıkanıklığı, varisten dolayı venöz yetmezliğine bağlı açık yara.
Ne zamandır bu rahatsızlığı yaşıyorsun?
doksan beş yılında başladı. Bugüne kadar devam etmişti. En son bu iki bin on dört yılında e, Ali Barutçu sayesinde üç ay tedaviyle yara kapatıldı.
Turizme büyük katkısı olan Muğla İztuzu sahilinde deniz kaplumbağalarının yaşayacağı ve üreyecekleri alanlar tamamen koruma altına alındı. Muğla Valisi Amir Çiçek, deniz kaplumbağalarının yumurta bıraktığı alanları inceledi. İncelemelerin ardından Vali Çiçek buradaki turizmin kaplumbağalara zarar vermeden yapıldığını ifade etti.
Elbette ki bu bölge turizme katkı sağlarken her şeyden önce buranın doğa özelliğini bozmadan gelen görmek, burada denize girmek ve kaplumbağalara zararı olmayacak şekilde onları yaşatmak üzere bir turizm e, anlayışı içerisinde işler yapılmaktadır.
Ayrıca Vali Çiçek, kaplumbağaların yaşayacağı yerlerin koruma altına alındığını da vurguladı.
Sahilde kaplumbağalarımızın yaşayacağı, yumurtlayacağı yerler tamamen koruma altına alınmıştır. Kaplumbağalarımızın, diğer canlılarımızın yaşamasına engel olacak hiçbir çalışma burada e, yapılmayacaktır.
Geçmişi Osmanlı dönemine dayanan, günümüzde ise ustası çok az bulunan cam sanatı Yeşim Sanatçı tarafından sürdürülmeye devam ediyor. Yeşim Sanatçı evinde kurduğu atölyesinde çalışmalarını sürdürüyor. İtalya'dan gelen camlarla takılar, avizeler yapan ustamız bir de camdan heykeller yapıyor. Murani yöntemiyle de değişik görseller oluşturuluyor. Merak edilenleri bize bu işe gönül vermiş üç kız kardeşten biri olan Aylin Biçer anlattı.
Nereden geliyor, nasıl işleniyor, nasıl bu şekle giriyor? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki de. Hmm, Camlarımız İtalya'nın Murano Adası'ndan getiriyoruz. Bu şekilde ince çubuklar halinde alıyoruz.
Hı hı.
bin iki yüz derecelik ateşte ım, eriterek şekil veriyoruz.
Evet.
Daha sonra bunları beş yüz derecelik fırınlarda tavlıyoruz.
Hı hı.
E, ki daha dayanıklı hale getirmek için. Daha sonra istersek bunları Düz halde istersek gümüşle tamamlıyoruz. Üç kız olarak çalışıyoruz biz bu işi.
Evet.
Asıl ustamız bizim büyük ablamız, Yeşim Sanatçı. O küçük bir atölye kurdu evinde ve şu anda yaklaşık iki üç aydır da ufak ufak kurslar vermeye başladı.
İlgi nasıl?
İlgi var, evet ilgi var ama ablam çok fazla yetişemiyor. <laughs>
E, yaş sınırı var mı o kursları çok?
Hayır hayır, kesinlikle yok.
Yok.
Kesinlikle
İzmirli cam sanatı meraklıları Gül Sokak'ta bu güzel eserlerle buluşuyor.
yapabiliyor. Çok rahat bir şekilde yapabiliyor.
Yapabiliyor yani.
İzmir Büyükşehir Belediyesi, tarihi İzmir Agorası'nın gün yüzüne çıkarılması için desteklerine devam ediyor. Her metrekaresinden tarih fışkıran ve dünyanın kent merkezindeki en büyük agorası olarak bilinen İzmir Agorası'nın kazı alanı için yapılan kamulaştırma çalışmaları genişletiliyor. Agora kamulaştırmaları için bugüne kadar otuz yedi milyon beş yüz altmış yedi bin liralık kamulaştırma bedeli ödeyen Büyükşehir Belediyesi, kazı çalışmaları için ayrıca her yıl bir milyon liralık destek veriyor. Kadifekale'deki Antik Roma Tiyatrosu'nun da ortaya çıkarılmasıyla bölgenin turizmde yeni bir yıldız olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Agora'daki arkeolojik kazılar dokuz Eylül Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden yardımcı doçent doktor Akın Ersoy başkanlığındaki ekip tarafından sürdürülüyor.
Öğrenciniz İbrahim Koç birinci oldu yüz yirmi soruyla.
Kiraz Haliller Ortaokulu öğrencisi İbrahim Koç, TEOG sınavlarında yüz yirmi soruyu da doğru yaparak mahallede büyük bir sevinç yaşanmasına neden oldu. Öğretmenlerin de takibinde gerçekleşen bu sıkı çalışmalar sonucunda da başarı geliyor. TEOG başarısını bu çalışmalarına borçlu olan İbrahim Koç da mutluluğunu dile getirdi.
E, müdürümüz sayesinde, onların emekleri sayesinde birinci oldum. Çok, çok mutluyum.
Sadece İbrahim değildi bu mutluluğu yaşayan. Dedesi ve babaannesi de torunlarıyla aynı duyguları paylaştı. Okul Aile Birliği Başkanı ve Haliller Köyü Muhtarı Metin Şimşek bu başarının tesadüf olmadığını ve İbrahim'in bu başarısıyla gururlandığını belirtti.
Yarın bir gün doktor olacak, hakim olacak, kaymakam olacak. Ne bileyim e, bunlar bize gururlandırıcı şeyler. Ben zaten eskiden beri e, okuyan çocukları çok seviyorum.
iki bin on beş yılı bütçesini yüz seksen yedi milyon lira olarak belirleyen ve en büyük payı altyapı çalışmalarına ayıran Karşıyaka Belediyesi iki bin on beş yılına hızlı girdi. Heyelan ve çökme riski taşıyan Cumhuriyet ve Yamanlar bölgelerinde toplam yüz otuz altı metrelik istinat duvarı yapıldı. on yedi mahallede yol, kaldırım ve köprü yenileme çalışmalarına hız verilerek bir ayda üç milyon liralık yatırıma imza atıldı. Belediye ekipleri tarafından yapılan çalışmalar mahalle halkının da beğenisini kazandı.
Çalışmaların aralıksız devam edeceği belirtildi. Karşıyaka'yı daha yaşanabilir ve konforlu bir kent haline getirmek için çalıştıklarını söyleyen Başkan Hüseyin Mutlu Akpınar, halkın can ve mal güvenliğini sağlayacak yatırımlara ara vermeden devam edeceğiz dedi. Bayraklı Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Mustafa Kemal Atatürk ismi verilen spor salonunun açılışına sayılı günler kaldı. Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ, ilçeye yakışan bir salon yaptıklarını belirterek belediye meclisinde oy birliğiyle bu salona Mustafa Kemal Atatürk ismini verdiklerini ve atının ismini bir kez daha ölümsüzleştirdikleri için bunun mutluluğunu yaşadıklarını söyledi. Basketbol ve voleybolun tüm branş kategorilerine uygun beş yüz elli kişilik tribün kapasiteli salon iki bin on beş iki bin on altı sezonundaki müsabakalara ev sahipliği yapacak. Ali Ağa Tüpraş Halk Eğitim Merkezi kurslarına ilgi her geçen gün artarken Ali Ağalı vatandaşlardan gelen yoğun talepler çerçevesinde açılan arıcılık kursları da belirlenen program dahilinde devam ediyor. Halk Eğitim Merkezi binasında gerçekleştirilen kurslara katılan vatandaşlar Ziraat Fakültesi eğitmenleri tarafından bir ay süren arıcılık eğitimine tabi tutuluyor. Bugüne kadar kursları başarıyla tamamlayan üç yüz otuz beş kursiyer arıcılık eğitimi sertifikasını almaya hak kazandı. Ali Ağa Bal Üreticileri Birliği'nin kuruluş çalışmaları hakkında bilgi veren Bayram Karcı, Ali Ağa'da Bal Üreticileri Birliği'nin kurulması için Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na resmi olarak müracaatta bulunduklarını belirterek şunları söyledi.
Ellerinde ürünleri değerlendirmek, Avrupa standartlarında satmak, arı ürünlerini e, değerlendirebilmek ve sahte balı önlemek amacıyla ilçedeki arıcılarımız e, organik arıcılık yapmaktadır.
Ayrıca Karcı, Ali Ağa'yı bal üretimi noktasında marka haline getirmek istediklerini sözlerine ekledi.
Daha gelişmesi için ilçemiz genelinde e, resmi ve özel kurumlarla işbirliğine gideceğizdir ve daha gelişmekle beraber Aliağa'da balı, arı ürünlerini bir marka haline getireceğiz önümüzdeki yıllarda. Bunun için gereken her türlü çalışma ve çabaları göstereceğizdir. Aliağa'da arıcı yok diyen e, tüketici arkadaşlarımıza işte gördüğünüz gibi bunlar hepsi arıcıdır.
Konak Belediyesi'nin öncelikle dezavantajlı mahallelerde uygulamaya konulan dört sekiz yaş arası çocukların anneleriyle birlikte sabah ve öğleden sonra olmak üzere haftanın dört günü eğitim gördüğü örnek projesi Bizim Çocuklar ilk ödülünü aldı. Mavi Uçurtma Çocuk Hakları Derneği, Konak Belediyesi'nin Kasım iki bin on dörtte başlattığı Bizim Çocuklar projesini yerel yönetimler yılın çocuk odaklı projesi olarak seçti. Çocuklar için hak temelli çalışma yapan derneğin tanıtım ve buluşma etkinliğine üyelerin yanı sıra çeşitli sivil toplum kuruluşundan temsilciler de katıldı. Projeye verilen ödülü Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş aldı.
Ödül töreninde konuşan Başkan Pektaş, hayata geçirilen projenin kısa zamanda başarılı sonuçlar verdiğini söyledi.
İki ay sonraki törene kadar çocuklarda gerçekten çok olumlu gelişmeler vardı. Herhalde bizim çocuklardan da öğreneceğimiz çok şeyler var. Her annenin farklı deneyimi var. Anneler, çocuklar, bizler deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Birlikte daha iyi neler yapabiliriz onu öğreniyoruz. Birbirimizin yerine kendimizi koymayı öğreniyoruz.